Kafirlere benzemenin bir sınırı var mıdır? Yani ayetler, hadisler var, tefsirlerde anlatılan şekliyle. Mesela bir e, izleyicimiz sormuş. Onların ürettiği şeylerden istifade etmek de benzemeye girer mi diye sormuşlar.
Evet. İlk önce isterseniz o soruyu cevaplamış olalım. Yani kafirlere benzemenin bir sınırı dediğimizde şu ayeti kerime hemen aklımıza geliyor. Estağfirullah. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey. Rabbimiz buyuruyor ki İnnellezîne ferrakû dînehum, dinlerini paramparça edip de ve kânû şi'an, bölük pörçük hale gelmiş olanlar, kendilerini Şia dediğimiz yani fırkalara ayırmış olanlar ki burada Yahudiler, bağımsız Hristiyanlar bu ayet-i kerimede ifade ediliyor. Ehli kitap, ehli küfür, bunlarla alakalı Rabbimiz buyuruyor. Leste minhum fi şey. Habibim sen hiçbir şey hususunda onlardan değilsin. Şimdi bu fi, malumunuz Arapçada nefiden sonra gelen nekre umum ifade eder. Dolayısıyla leste minhum fi şey dendiğine göre hiçbir hususta insanın kafir gibi, kafirler gibi olmaması lazım. Yani giyim kuşamdan tutun, yaşantı tarzından tutun, ibadetlerine varıncaya kadar onun için İslam her alanda buna kısıtlama getirmiştir. Dolayısıyla bir Müslüman yaşantısı itibariyle, ibadetleriyle hiçbir yönüyle kafirlere benzememesi lazım. İslam'ın esas kabul etmiş olduğu ahkama, hükümlere göre hayatını dizayn etmesi lazım, düzenlemesi lazım. Şimdi ikinci soruya bundan sonra geçebiliriz. Demek ki Müslümanın kafirlerle bir bağlantısı, yaşantı olarak benzeme anlamında olmaması lazım. Yani kul de ki Habibim inne salati, benim namazım ve nusuki ve işte hac ibadetim, diğer kurban ibadetim, diğer ibadetlerim tamamen ve mahyaya ve memati ve yaşamım, bir de ve memati ölümüm. Lillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Dolayısıyla bizim yaşamımızda, ölümümüzde, yaşamımızın her karesi, her türlü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya ait olmalıdır. Onun dinine ait olmalıdır, İslam'a ait olmalıdır. Bir Müslüman bu anlamda hayatın hiçbir karesini ehli küfürle paylaşmaması lazım, onlara benzetmemesi lazım. Efendim ehli küfür, kafirler bir şey üretiyorlar, onu kullanıyoruz. Bu aynı şey değil. Yani biz kafirlerin üretmiş olduğu bir şeyden, tabi orada yazdığı gibi boykot olmayacak yani boykota devam. Boykot malzemelerini, ürünlerini kullanmak zulme destek anlamına geldiğinden dolayı zaten o başka bir gerekçeden, sebepten dolayı asla caiz değildir. Ee, kardeşinin kanına insan ortak olmuş olur. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor hemen a'ane ala katli ahihi bi nisfi kelimetin. Bir kim kardeşinin öldürülmesine yarım kelimeyle de olsa, burada çok önemli bir ifade var. Yarım kelimeyle de olsa yardımcı olursa bilerek bilmeyerek ne olur?
Yuhşaru yevmel kıyameti, kıyamet günü o kişi haşredilecektir. Mektubun beyne ayneyhi ayesun ayisun min rahmetillah. İki gözünün arasına ne yazılmış şekilde diriltilecek? Bu adam Allah'ın rahmetinden ümit kesmiştir. Böyle diriltilecek. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun.
Aman.
Onun için boykot ayrı. Ama boykot olmayan diğer ürünlerden mesela kullanılıyor. İşte Japonlar üretmiş, diğer milletlerden yani ehli küfür olan kişiler üretmişler. Bunları Müslümanlar yeri gelince kumaş olarak diğer türlü kullanabiliyor. Bununla alakalı İslam ehli küfürle bu anlamda bir ticaret bağının kurulması veyahut da onların ürettiği şeylerin kullanılmasıyla alakalı bir şey yasaklama getirmemiştir. Onun için Müslüman tamamıyla dinine bağlı olduğundan dolayı İslam ne diyorsa onu yapmakla memur olduğu için bu anlamda da bize bir yasaklama gelmediğinden dolayı bu ürünün kullanılması kafirler gibi olmak, onlara benzemeye çalışmak manasına gelmez. Yani kafirin ürettiği bir kumaşı alır, kullanır. Sen bununla cübbe yapar, sünneti ihya edersin. Dolayısıyla e, bu kafire benzemek anlamına gelmez. Bu anlamda da bir yasaklama söz konusu değil. Onun için her iki meseleyi birbirine karıştırmamak lazım diye, e, diye e, meseleyi özetlemiş olalım.
Hadis-i şerif miydi bilmiyorum ama hocam, kafirin e, dokuduğunu e, giymek helaldir ama onlar gibi giymek, o tarz giymek.
Yani bir, öyle bir hadis-i şerif bilmiyorum. Ama yani zaten ifade etmek istediğimiz şeyin özeti de bu.
Evet. Özeti olarak.
Hı hı.
Allah razı olsun hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.